Kapaklı Belediyesi Ekim ayı ikinci meclis toplantısında tansiyon yükseldi. Başkan Çetin muhalefete sert çıktı, C H P'li üyeler salonu terk etti. Kapaklı Belediye Başkanı Mustafa Çetin, Ekim ayının ikinci belediye meclis toplantısında yaptığı konuşmada muhalefetin eleştirilerine sert sözlerle yanıt verdi. Toplantı sırasında sık sık tansiyon yükseldi. Karşılıklı tartışmaların ardından C H P'li meclis üyeleri salonu terk etti. Başkan Çetin özellikle Tarife Komisyonu'nun bütçeye ilişkin önerilerine değinerek muhalefete seslendi.
Kusura bakmayın. Eğer samimiyseniz Tarife Komisyonu'nda mali işler bütçeye yönelik olarak öngörmüş olduğu tarife fiyatlarını oy birliğiyle geçirirsiniz. Samimiyseniz. Bakın bakalım Kapaklı'nın fiyatlarıyla Çerkezköy'ün, Saray'ın fiyatlarını bir inceleyin bakalım.
Altyapı ve yol çalışmalarını rakamlarla savunan Çetin,
Kapaklı Belde Belediyesi olduğu günden bugüne ne kadar asfalt döküldüyse onun kat ve kat fazla asfaltını biz altı yılda döktük arkadaşlar. on kilometre yolu az bulmuşsunuz. Büyükşehir kaç kilometre yaptı onu da söyleyin bana.
sözleriyle eleştirilerini dile getirdi. Belediyenin sınırlı bütçesine rağmen hizmet üretmeye devam ettiklerini vurgulayan Çetin,
Şunu diyorsunuz, hiçbir para almayacaksınız, çok hizmet yapacaksınız. Yapıyoruz, yaptık, yapıyoruz arkadaşlar. Ama devlet eliyle yapıyoruz, ama kendi bütçelerimizi zorlayarak yapıyoruz, ama borçlanarak yapıyoruz, yapıyoruz.
sözleriyle ifade etti. Toplantı sırasında söz alan C H P'li meclis üyesi Ergin Yıldırım,
Gerek yok. Abi ne gerek var? Sabahtan hakaret üstüne.
diyerek partilileri salondan çıkmaya davet etti. Çetin ise
Ya güzel kardeşim, bak terbiyeni takın, istediğini git dışarıda konuş.
sözleriyle tepki gösterdi. Ardından söz alan Kazım Doğaç
Başkanım grubum çıktı, ben de grubum adına çıkacağım, bir söz almak istiyorum. Gerçekten meclis başladığından beri meclis çok gerildi ve bunun gerilmesinde inanıyorum ki başkanım, yani Metin Başkan'la Selçuk arkadaşımızın akraba olmalarına rağmen araya girmeyerek e, bu tartışmayı büyüttük biz başkanım. E, bugün buradaki bir arkadaşımızın mikrofonunu kapattık. Keşke bu arkadaşımızın da mikrofonu kapatsaydık, biz buraya gelmeseydik başkanım.
ifadelerini kullandı. Çetin, şahsına yönelik sözler nedeniyle özür talep ettiğini, ancak geri adım atılmadığını belirterek,
Özür dilemedi, sözünü geri almadığı için ben de gereğini yaptım. Bu benim hakkım. Onun söylediği şahsıma yönelik bir şeydi. O nedenle böyle bir inisiyatif kullandım. Siz de çıkabilirsiniz. Buyurun, çıkmak istiyorsanız.
dedi. Tartışmaların ardından C H P'li üyeler salonu terk etti. Oturumu toparlayan Başkan Çetin,
Maalesef muhalefetimizin yaklaşımları böyle. Çok da takılmayacağız. Biz yolumuza devam edeceğiz.
sözleriyle toplantıya devam etti.